Herkese iyi akşamlar. Daima Türkçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Şimdi bu haftaki kazanan talihlimizi belirleyeceğiz. <clears throat> Bu haftanın <clears throat> kitabı şu ekranda görmüş olduğunuz kitap. Kitabımız Arı Yayınları'nın Edebiyatın Ritmi kitabı ve yeni bir kitaptır değerli arkadaşlar bu. Kısa bilgi vereyim kitapla ilgili. ÖSYM soru tipleriyle hazırlanmış bir kitap. Umarım talihli, şanslı iki arkadaşımız kitaptan azami istifade ederler. ÖSYM'nin sorduğu sorular sol tarafta verilmiş. Onun benzeri, türevi sorular hazırlanmış. Yani çıkmış sorular var. Sonrasında o çıkmış soruyla ilgili ilişkilendirilebilecek sorular sorulmuş. Yani bu kitabı çözen arkadaşımız sınava girdiğinde çok da yabancılık çekmeyecektir. Çünkü öyle bir havası var bu kitabın arkadaşlar. Evet. Şimdi bakalım başka hatırlatacağımız bir şey var mı? Şunu da hatırlatayım değerli arkadaşlar. Yakın bir zamanda canlı ders çekilişimiz olacak. Umarım o canlı ders çekilişinden de inşallah ihtiyacı olan bir arkadaşımız yararlanmış olur. Evet, şimdi isimleri ben alayım. Bir yorum yeterliydi arkadaşlar. Birden fazla yorum yazan arkadaşlarımız vardı. Biz onların yorumlarını tek saydık. Bir de belki ihtiyacı olmayan arkadaşlar vardı. Onlar nezaket gösterip istediğimiz yorumu yazmadılar. Yani yarışmaya nedir o çekilişe katılmamış oldular. Bakalım. Şimdi her zaman olduğu gibi isimlerimizi buraya yapıştırıyoruz. Şöyle ben baştan bir kere daha şeye doğru geçeyim. Umarım eksik yazdığım bir isim yoktur. Herkesin rumuzuyla, ismiyle katılmak istediği neyse onları buraya ekledim arkadaşlar. Bakalım. Evet.
Arkadaşlarımızın bakalım heyecanını fazla zorlamayacağız. Evet, şimdi iki talihli arkadaşımıza biz vereceğiz. Ve yedek arkadaşımızı da belirleyeceğiz. Ondan önce sizlerden gelen yorumlar var mı? Bir bakayım şöyle. Selam verenler, hal hatırı soranlar umarım vardır. Yani şöyle söyleyelim. Herkes kendi ismini görebilir. Evet Arzu, sen sormuşsun. Senin ismin de orada var. <laughs> Başka. Evet, tek tek isimlere herhalde bakmam zor olacak. Ben yanlış yapmamaya çalıştım. Umarım istediğimiz yorumu yazan arkadaşlar, yani Arı Yayınları yazanlar çekilişe kazanmaya hak kazanmışlar. Böyle basit bir kuralımız vardı. Evet, tekrar hatırlatayım. Çekilişimizi sonuçlandırmadan önce geçen yıl bir söz vermiştik. Belli aşamalardan geçersek eğer, sizlerin desteğiyle, takipçilerimizin desteğiyle belli aşamalardan geçersek canlı yayın özel ders çekilişi yapacaktık. Şu an ona çok yaklaştık. Takipçilerimizin desteğiyle arkadaşlar bir arkadaşımıza özel ders yapacağız canlı yayında. Tabii şartlarını belirleyeceğim sonrasında. Evet, çekilişimizin startını vereyim. Şimdiden talihli arkadaşlarımıza hayırlı olsun. Evet, Zeynep ve Samet Çalışkan asıl kişiler. Rümeysa ve Melik Mert Akçan da yedek kişiler. Bu arkadaşlarımızın bana yarına kadar bilgilerini ulaştırmaları lazım. Evet. Efe Zeynep şeklinde yazılmış. Samet Çakan iki talihli arkadaşımız. Kendilerini çok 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 tebrik ediyoruz. İnşallah istifadeli olur kitap kendileri için. Şunu da hatırlatayım. Geçen haftaki çekilişin kitaplarını göndermeye çalışıyorum. Kargoda bazı aksaklıklar, sıkıntılar oldu. Arkadaşlarımızın sabrına sığınıyorum şimdiden. Evet, tebrik ediyoruz kazanan arkadaşlarımızı. Yapmaları gereken şeyi bir daha hatırlatayım ben. Bana isim, soyisim, adres, telefon, çünkü kargoda isteniyor. Asıl mı yedek mi olduklarını belirten bilgi ve Instagram hesabıma daima Türkçe'ye iletmelerini isteyeceğim.
Kitapların gelmesi, kargo vesaire gibi şartlar düşünülünce yoğunluktan dolayı bir haftayı bulabilir. Yine iletişim halinde olacağız. Ben bilgilerinizi yayın evine ileteceğim. Onlar İstanbul'dan inşallah size gönderecekler. Bu noktada bize yardımcı olan Arı Yayınlarına, özellikle Hamza Kaya'ya sizin aracılığınızla teşekkür etmiş olayım. Evet arkadaşlar, kazanan arkadaşlarımızı bir kere daha gösterelim. Zeynep, Samet, tebrik ediyoruz. Yani kaybettiğiniz bir şey yok. Diğer arkadaşlar için de söylüyorum. Sonuçta bu bir latife diyelim, bir şekerleme diyelim, bir iltifat diyelim. Kaybedilmiş bir şey yok. Kazananlar var. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Daha fazla zamanınızı suistimal etmeyeyim. Şimdiden iyi akşamlar. Tekrar bir başka çekilişte görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.